İnsanlar doğar, büyür ve ölürler. Yani doğduğu andan itibaren ölüme adım adım yaklaşırız. Tabi bu süreçte insan hayatında özellikle belli bir noktalarda karakteri oturur. Genelde uzmanlar 30 yaşına kadar karakterin oturduğunu söylerler. 30 yaşından sonra ise karakterin değişmesi çok ama çok güçtür. Dolayısıyla bugün sizlere anlatacağımız en önemli konulardan bir tanesi şu anda da size zikrettiğimiz sözle ilgili. Çünkü İmam Gazali diyor ki eğer bir sözü söylemeden önce düşünün. Eğer sözden mesul olabilecekseniz söyleyin. Mesul olamayacaksanız susun diyor. Aynı şekilde Hazreti Ali diyor ki söz vermek namus gibidir diyor. Dolayısıyla ağzımızdan bir çırpıda çıkan o kelimeler, o verdiğimiz sözler çok çok önemli. O yüzden söz çok önemli dediğimiz gibi. Yunus Emre'nin de bize anlattığı gibi söz vardır savaşı bitirir, söz vardır kelleyi götürür. O yüzden söyleyeceğimiz kelimeler çok çok önemli. Söz gümüşse sükût altındır derler. Dolayısıyla sözün anlamını vurgulayacak birçok atasözü, birçok deyim bulabiliriz. İşte hayatta da aynen böyleyiz. Çocuklarımıza da verdiğimiz sözler, küçük küçük sözler veririz. Sana bunu alacağım, şunu alacağım, şunu alacağım dediğimizde veremeyeceğiniz sözü lütfen söylemeyin. Tutamayacağınız sözü, orada değiştiriyorum. Tutamayacağınız sözü lütfen söylemeyin. Şayet tutamayacaksanız da kendi çocuğunuz bile olsa onu ikna edin. Çünkü Hazreti Ali'nin de dediği gibi söz vermek namus gibidir ve karakterinizi ortaya çıkartır. Dolayısıyla insanlarda söz söylemek bir sanat haline gelmiştir. Dolayısıyla gerçekten bazı insanlar vardır ki durur durur öyle bir söz eder ki, öyle bir kelime kullanır ki bizim kalbimizin içinden geçer. İşte sözlere dikkat edin. Çünkü yarın öbür gün size dönüp dolaşıp sözlerle geleceklerini unutmayın. Sözü söylemeden önce hakimi benim ama sözü söyledikten sonra sözün hakimi ben değilim artık, söz benim hakimim.